AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Yerel Yönetimler Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, AK Parti Düzce İl Başkanlığı'na gelerek partililerle bir araya geldi. Burada basın açıklaması yapan Yılmaz, 31 Mart seçimlerinde halkın yine tercihinin AK Parti'den yana olacağını söyledi.
Başkanım bir fotoğraf alabilir miyiz? Çekiyoruz.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, çok kıymetli vekillerimiz, değerli basın mensupları, değerli ilçe başkanı arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün aramızda yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Yusuf Ziya Yılmaz Beyefendi aramızdalar. Bugün gün boyu birlikte olacağız, toplantılar yapacağız, istişareler yapacağız. Kendilerine hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz diyorum inşallah. Kendisi de tabii daha önce Mehmet Özhaseki Sayın Bakanımız bu görevdeydi. Ondan sonra kendisi de bu göreve geçti. Bu görevde kendisine hayırlı olsun diyorum ben de böylelikle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah Rabbim hayırlı hizmetler yapmayı nasip eder. Ben teşekkür ediyorum. Ben sözü size bırakıyorum fazla uzatmadan.
Sağ olun. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Bugün yoğun bir gündemimiz olacak çünkü.
Bugün Düzce'mizdeyiz. Güzel Düzce'mizde 99 depreminden sonra adeta yeniden inşa edilen güzel Düzce'mizde olmaktan son derece mutluluk duyduğumu inanın yolda bile yepyeni bir şehir, yepyeni bir şehirde artık gözlemlerimizi yapıyoruz diye arkadaşlarımızla konuşarak geldik. Ben her şeyden önce tabii yeni milletvekili seçilen kardeşimizi de tebrik ediyorum. İl başkanımız da yeni, onu da tebrik ediyorum. Bugün buraya onları da görürüz, onları da tebrik ederiz düşüncesi de içimizde, zihnimizde hasıl olmuş idi. O sözümü de ve o dileğimi de ileteyim. Allah mübarek etsin, Allah muvaffak etsin. Görevler Rabbimin nasibidir. Rabbim hiçbir zaman şey olmaz, tesadüf olmaz. Görevler hep tevafuktur, nasiptir. Bunu takip eden süre içerisinde Rabbim onlara güzel hizmetler yapmayı da tevafuk kılsın. Güzel hizmetlere de vesile olsun yapacakları iş. Biraz sonra anlatacağım. Ben büyük 17 Ağustos depremi olduğunda yeni belediye başkanı olmuştum Samsun'da. Biliyorsunuz işte 18 Nisan 1999'da seçim olmuştu. Onu takip eden zaman içerisinde neredeyse işte 3-4 ay sonra Ağustos depremi olunca eyvah dedim. Herhalde hayal ettiğim şeylerin, çünkü Türkiye'nin üçte biri yıkıldı. Türkiye milyarlarca dolar, tıpkı bizim 6 Şubat depreminde olduğu gibi milyarlarca dolar kaybı var. Ve Türkiye bu şoku, özellikle ülkemizin sanayi ve endüstrisi bölgesi olan İstanbul'u, Düzce'mizi, Kocaeli'mizi, Ve bütün buradaki il ve ilçelerimizi kapsayan bu depremin travmasının oluştuğu bir ülkede Samsun'da belediye başkanı olarak ben nasıl hayal ettiğim işleri yapacağım, merkezi hükümetle hangi projeyi konuşabileceğim diye kaygıya kapılmıştım. Ama arkadaşlar, ülkemiz büyük ülke. Elhamdülillah o yaralar sarıldı. Sıkıntılar çekilmedi mi? Çekildi. Ama bu vesileyle ben hem Düzce'de 99 Kasım depreminde hem de 17 Ağustos depreminde bu bölgede hayatını kaybedenlere burada bir rahmet, bir yakınlarına da başsağlığı dileyerek bu duygumla sözlerime başlamak istiyorum. Allah gani gani rahmet eylesin hayatını kaybedenlere, kalanlara da uzun ömürler versin. Değerli arkadaşlarım, bugün bu Düzce'deki programımızı biraz özetlemek istiyorum. Düzce'deki programımızın temel amacı yeni göreve başlamış arkadaşlarımızı tebrik etmek olduğu gibi aynı zamanda da Düzce'mizdeki yerel yönetim hizmetlerini yerinde görmek, belediye başkanımızın yaptığı hizmetlerle ilgili biz sürekli iletişim ve istişare içindeyiz. Biraz sonra da belediyemize geçeceğiz inşallah. Belediye başkanımıza destek vermek. Biz buna şehir destek programları diyoruz. Şehir destek programları kapsamında böyle kısa ama öz, fazla ne bileyim ön programı veya fazla organizasyon detaylarıyla uğraşmaksızın koşar adım gidelim bir ilimize, orada hemen arkadaşlarımızla hasbihal edelim, istişare edelim. Orada yapılan işleri kısa ölçekli de olsa müzakere edip oradan bir başka ilimize geçmeye çalışalım diye bugün Düzce'mizdeyiz. İnşallah saat 16'ya kadar buradayız. 16'dan sonra da Yalova'ya geçeceğiz. Yalova'da da uygun zamanda uygun gözlemleri yaptıktan ve değerlendirmeleri yaptıktan sonra inşallah bu gece Balıkesir'e ulaşacağız. Yarın sabah da Balıkesir'de çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi hayat büyük bir koşturmayla devam ediyor. Bugünkü ziyaretimizin amacı tamamen burada yapılan gerek merkezi hükümetimizin gerekse de yerel yönetimimizin hizmetlerini değerlendirmek, istişare etmek ve onlara belki tecrübemizle veya gördüğümüz bir işte bir gözlem sonucu elde ettiğimiz bir değerlendirmeyle küçük katkılar da verebiliriz. Veya oradan bazı ilhamlar da alabiliriz. Aa bak burada güzel bir şey yapılmış, bu güzel şeyi başka şehre de tavsiye edelim diyebileceğimiz şeyler olur düşünceleriyle bu seyahatleri planlıyoruz.